İki farklı ses, tek soru. Freud der ki, insanın yaşam motivasyonu hazdır. Acıdan kaçar. En temel hedefi keyiftir. Ama Nietzsche buna karşı çıkar. İnsanı harekete geçiren asıl şeyin güç arzusu olduğunu söyler. Yani biri bize haz peşinde koşan bir varlık derken, diğeri zafer kazanmak isteyen bir savaşçı olduğumuzu savunur. Şimdi sana soruyorum. Gerçekte hangisi sensin? Tatlı bir kurabiyenin hayalini kuran mı? Yoksa kendi imparatorluğunu inşa etmeye çalışan bir lider mi? Bu sorunun cevabı hayatının yönünü belirleyebilir. Çünkü senin yöneldiğin dürtü, davranışlarını, seçimlerini ve hatta kimliğini şekillendiriyor. Dürtülerimiz, kodlanmış yönlendiriciler. Bedenimizde dolaşan maddeler bize ipucu verir. Dopamin dediğimiz kimyasal beynimize devam et, bu iyi sinyali yollar. Testosteron ise rekabet, hakimiyet ve cesaret gibi davranışları tetikler. Modern dünya ise bu biyolojik kodların ucuz versiyonlarıyla dolu. Sosyal medyada bir beğeni aldığında dopamin salgılıyorsun. Ama bu seni bir şey başarmış gibi kandırıyor. Atalarımız ise hayatta kalmak için avlanıyor, akşam ateş başında hikayeler anlatıyordu. Hem güçlerini kullanıyorlar hem de haz duyuyorlardı. Bizimse bu dengeyi tekrar bulmamız gerekiyor. Ve işin ilginç yanı şu. Her birimizin içinde bu iki dürtü de var. Bazen bir gün içinde bile önce haz peşinde koşuyor, sonra bir anda güç elde etmek için savaş veriyoruz. Pratikte ne yapabiliriz? Her sabah uyandığında kendine tek bir soru sor. Bugün neyi kontrol edebilirim? Bunu sorarak güç istencini harekete geçirirsin. Spor yap, bedenini zorla. Disiplin geliştir. Çünkü vücudunu kontrol eden zihnini de kontrol eder. Ama bu sırada kendini tamamen sertleştirme. Haz da hayatın renklerinden biridir. Kahveni içerken telefonu bir kenara bırak, sadece tadına odaklan. Akşam dizi izlemek yerine bir yazı yaz, bir şeyler pişir ya da bir şarkı söyle. Çünkü yaratmak tüketmekten daha koruyucudur. Ve belki de en önemlisi günlük hayatta farkındalığı artır. Yediğin yemeği düşünerek ye. Konuşurken göz teması kur. Koşarken sadece adımlarını değil, nefesini de hisset. Bu küçük farkındalıklar seni dürtülerinin değil, bilincinin kontrol ettiği bir birey yapar.
Bırakman gerekenler. Pasif hazlara dikkat et. Sonsuz TikTok kaydırması seni güya dinlendirir gibi gözükse de seni gün içinde aptallaştırır. Gerçek güç Instagram'da hava atmak değil, aynaya baktığında iç huzuru hissetmektir. Başkalarını etkilemeye çalışma, kendini inşa etmeye odaklan. Aynı şekilde sahte başarı hikayelerine özenme. Unutma, gerçek gelişim sessizdir. Gürültü çıkaran şeyler genellikle içi boştur. Onurlu bir denge mümkün mü? Elbette mümkün. Para kazanabilirsin. Bu bir güç gösterisidir. Ama bunu yaparken ailene vakit ayırarak haz dengesini de kurabilirsin. Rakibini yenebilirsin. Ama bunu yaparken kuralları çiğnememelisin. Gerçek onur hem kazanmak hem de karakter sahibi kalmaktır. Nietzsche'nin üstün insanı sadece kazanan değil, aynı zamanda vicdanını yitirmemeyi başaran kişidir. Modern çağda bu dengeyi kurmak için sadece bilgi değil, disiplin de gerekir. Bilgi seni aydınlatır ama disiplin seni taşır. Bu yüzden her gün küçük bir alışkanlık geliştir. Okumak, yürümek, yazmak, sadece kendinle baş başa kalmak. Bunların her biri seni daha bilinçli bir insana dönüştürür. Mağaradaki adam. Bir efsane vardır. Mağarada tek başına yaşayan bir adam dışarıdaki dünyanın acısından kaçarak orada yıllarını geçirir. Hazla yaşar. Kendi ekmeğini yapar, kendi müziğini dinler, rahattır. Bir gün dışarıdan gelen bir ses ona şöyle der: Burada güvendesin ama büyümüyorsun. İşte insan da bazen kendi mağarasında konfor zannedebilir. Ama büyümek çıkıp savaşmayı göze almakla başlar. Haz saklanmayı sever, güç ortaya çıkmayı. Sen hangisini seçiyorsun? Seçim senin. Bu podcast biterken senden sadece bir şey istiyorum. Şu an için içine dön ve sor. Gerçekte seni hangisi yönetiyor? Haz mı yoksa güç mü? Cevabın hangisi olursa olsun onu fark ettiğin an ipleri eline almış olacaksın. Çünkü insan doğduğu içgüdülerinin esiri olmak zorunda değil. Bilinçli bir kaptan rotasını kendisi seçebilir. Bugün bir adım at. Ya sosyal medya orucuna başla ya da yeni bir beceri öğren. Belki de bir kitap oku. Bir yabancı dilin temelini at. Her adım seni kendine biraz daha yaklaştırır. Seçim senin. Sence insanı asıl harekete geçiren ne? Sence Freud mu, Nietzsche mi? Yorumlara yazmayı unutmayın.